Merhaba, bizler Halkevleri Eğitim Hakkı Meclisi olarak bugün Ankara Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı Beltaş A.Ş.'nin önündeyiz. Çünkü dönem başladığından itibaren, 8 Eylül'den itibaren bir eğitim durum tespit anketiyle okul önlerindeydik memleketin her yanında. Bizler de Batıkent'te Profesör Doktor Mehmet Sağlam Ortaokulu'nun önünde hem mahallemizdeki okulların durumunu hem de bizzat okulların öznel problemlerini tespit etmek ve bunları raporlamak üzere anketimize başladık. Okulun, Mehmet Sağlam Ortaokulu'nun içindeki problemlerin yanı sıra, hijyen gibi, temiz su, içilebilir su olmaması gibi problemlerin yanı sıra özellikle okulun hemen önünden araçlardan, yol kenarına park eden araçlardan park ücreti alınması öğretmenlerin ve velilerin öncelikli problemlerinden bir tanesiydi. Çünkü Ankara Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı Beltaş A.Ş. hemen karşısında rekreasyon alanı, o cadde üzerinde 3 okulun bulunması, hemen arkasında bir özel hastanenin bulunmasından ötürü bir park, otopark alanı, açık bir otopark alanı yapmış orayı ve duran her araçtan 50 lira para alıyordu. Ancak öğretmenler işe geliyor, veliler 10 dakika zili bekleyip çocuklarını almak için beklediklerinde de bu uygulamayla karşı karşıya kalıyor, bir mağduriyet yaratılıyordu. Hem bunun maddi külfeti hem de çocuklar için güvenli bir alan oluşturmaması sebebiyle biz de hem öğretmenlerle hem de okulda velilerle görüşüp bir dilekçe toplamaya karar verdik. Bu dilekçeye veliler ve öğretmenler imzalarını attılar. Ayrıca öğretmenler ABB'ye internet sitesi üzerinden şikayetlerini dilekçe yoluyla ilettiler. Bugün de Beltaş A.Ş.'nin genel müdürüyle bir görüşmemiz vardı. Kendisine sorunlarımızı ve taleplerimizi ilettik, dilekçeleri ilettik ve şunun sözünü aldık. Orada trafiğin, uzun vadede trafiğin düzenlenmesi için elbette bir yapılandırma olacak. Ancak en acil şekilde saat 9 ile 9.30 arasında okula giriş saatinde, ayrıca 12.30 ile 1.30 arasında öğle arası vaktinde ve 14.30 ile 16.30 arasında, yani okul çıkış ve etüt saatleri içerisinde park eden araçlardan ya da çocuğunu bekleyen araçlardan belli bir ücret alınmayacak. 50 lira onlara uygulanmayacak. Ayrıca öğretmenler için de başka bir çözüm yöntemi düşünülecek. Bunu da hem internet sitelerinde yayınlayacaklar hem de bir pankartla, tabelayla oradaki velilere duyuracaklar, öğretmenlere duyuracaklar. Bu şekilde en azından öğretmenlerin ve çocuğu oradaki okula giden velilerin problemleri çözülmüş olacak. Sözünü aldık, takipçisi olacağız ve yine bu problem çözülene kadar bu okulun önünde olmaya devam edeceğiz. Memleketteki eğitimin sorunları, mahallemizde de memlekette de eğitimin sorunları bundan ibaret değil. Ama en küçüğünden en büyüğüne biz Halkevleri Eğitim Hakkı Meclisi olarak bütün problemlerin takipçisi olmaya, bunu öğretmenlerle, velilerle birlikte çözmeye ve gerekli mercilere, gerektiğine başvurmaktan çekinmemeye devam edeceğiz. Herkesi Eğitim Hakkı Meclislerine davet ediyoruz.